Selamun aleyküm arkadaşlar. Yağmurlu bir günden herkese merhaba. Evet, bugün yağmurlu arkadaşlar dışarısı. Bakın şöyle, bugün de şöyle ev çiçeklerimi bir göstereyim. Evdeki bütün çiçeklerimi. Şöyle bakın, atlasım bu. Atlasım da büyümeye devam ediyor. Bayağı da çoğaldı. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Evet, şu atlasım. Şöyle evdeki çiçeklerim de şahane olmaya devam ediyor. Hatta bazıları çiçek açmaya yeltenmiş artık. Evet, bakın şöyle çok güzel, muhteşem olmaya devam ediyor. Böyle uzamış dalları. Şurada yılbaşılar var. Yılbaşılarım da çiçeklerini döktü. Şöyle bilmiyorum. Şunlar da çiçek mi değil mi bilmiyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, şurada bir tane aloe var. Aloe vera. Bu da yavaş yavaş kendini toparlamaya başladı ve büyümeye başladı. Bu da çok güzel. Hem şifalı hem çok güzel. Ee, bir bitki bu da. Böyle bunu cildinize sürdüğünüz zaman yüzünüze, e, yüzünüzü bayağı bir güzelleştiriyor. Evet arkadaşlar, şurada bakın, burada yılbaşımız var. Burada üç tane yılbaşım var değişik. Bakın şöyle kenarları bir yeli kızarıyor. Ve şöyle bir tane ve bir tane daha, şöyle üç tane yılbaşım var burada. Şurada kaktüslerim var arkadaşlar. Bakın, birisi pembe, birisi sarı ve diğerisi de böyle zebra kaktüsüm. Onlar da şahane görünüyor. Evet, şuradakilere bakın arkadaşlar. Şunlar da muhteşem. Şöyle hovartiyalar çok güzel. Ve şu taş kaktüsüm çiçek açacak arkadaşlar. Bakın burnunu uzatmış oradan. Ve içinde bir tane daha var sanki tomurcuk. Ve şahane görünecek inşallah. Evet, bakın ne kadar güzel. Nereden kaçacak acaba, merak ettim bunu da. Evet, şu da sanki bir şeyler çıkaracak. Şuralarda şeyler olmuş, oluşmaya başlamış. Ya yavru çıkaracak ya da bu da çiçek açacak, öyle bir şey. Bakalım göreceğiz zamanla nasıl olacak. Evet, şurada suyun frilim var. Suyun fril de çok güzel çiçeklerden arkadaşlar. Bu da dışarıda harika renkleniyor ve muhteşem bir görüntü oluşuyor bu da. Evet, diğer pencerenin önüne gidelim arkadaşlar. Evet, bakın burada da şöyle küçük kaktüsümü böyle bunun içine aldım. İnşallah burada bakın tekrar toparlanmaya başlamışlar. Büyümeye de başlamışlar sanki. Ve şahane görünüyor bunlar da. Evet, şurada leş kaktüsüm var. Leş kaktüsümün de şurada bir tane tomurcuğu var arkadaşlar. İnşallah o da açacak. Ve şu güzelliğim, bakın bu güzellik de çok güzel.
Ve böyle bütün her yeri tomurcukta. Bu da açacak arkadaşlar. Bu da şahane görünüyor. Ve şurada güllücemiz var arkadaşlar. Güllüce de çok güzel. Bu da şahane böyle yan, yanlardan çoğalarak büyüyor. Böyle bu şekilde harika bir form alacak inşallah. Kış şey yazında renkleniyormuş arkadaşlar dışarıda bu. Ve harika güzel bir çiçek olacak inşallah. Ve şurada şeyimiz var arkadaşlar. Gronovya'mız. Gronovya'mız biliyorsunuz ki güneşten yandı benimki. Ve tekrar yeniden toparlanmaya başlıyor. Ve şurada bir tane indikamız var. Echeveria indica. O da çok güzel kızaran türlerden birisi. Ve şöyle bakın Gronovia ortadan tekrar sürmeye başlamış sanki. Evet, şurada şey var, Morgan var arkadaşlar. Morganium. Ve Morganium da şahane böyle bebeklerini verdi. Ve şunlar da inşallah bebek verecek. Ve şurada yandan bir tane dal uzattı ve büyümeye devam ediyor. Ve şuraya gelelim arkadaşlar. Kasımpatı. Kasımpatı da çok güzel. Bu çiçek açmıştı arkadaşlar. Budadım. Budayınca tekrar çiçeklenmeye başlamışlar bakın. Buralardan tekrar çiçekler çıkarmaya, tomurcuklar çıkarmaya başlamış. Eğer kasımpatınız varsa çiçeklerini açtıktan sonra budayın. Size tekrar çiçeklerle tekrar geri dönüyor arkadaşlar. Bakın burada tomurcuklarımız var. Alt taraftan başlamış tomurcuklar. İnşallah yukarılarda tomurcuklanır ve daha güzel bir görüntü oluşur bunun da. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Şöyle tekrar bir göstereyim. Muhteşem kızları. Şu morganiumda pembe çiçek açıyor arkadaşlar. Bu da çok güzel görünüyor. Ve şöyle şöyle bunlar çiçek açacak güzellikler. Bir de salonumdaki çiçeklerime gidelim arkadaşlar. Şöyle kasımpatı. Evet arkadaşlar, bakın burada ruj çiçeğim var. Çiçeğim de çok güzel. Bakın bu da çiçeklendi. Böyle çiçeklerini çıkardı. Ve şahane olacak bu da. Bu güzelliğim de şöyle. Evet, daha bir yandan dal çıkarıyor, bir yandan çiçek çıkarıyor. Böyle devam ediyor büyümeye, bakalım. Ve şurada ciğerim var arkadaşlar. Ciğerim de kızarıyor, böyle dışarıda duruyor. Ve bu da şahane olmaya başladı. Ve bakın çok güzel.
Ve şurada kırık kalbimiz var arkadaşlar. Kırık kalp de çok güzel. Bu da şahane oldu böyle. Bakın burada bebekleri var. Bebekleri de şahane. Büyümeye devam ediyor bu güzellikte. Ve şurada dikenler tacımız var. Dikenler tacımız da şahane. O da çiçeklendi şöyle. Bakın. Bu da ilaçlanmıştı arkadaşlar. Şöyle çiçeklerine bakın. Bu çiçeksiz hiç kalmıyor arkadaşlar. Çok güzel çiçekleniyor. Ve şurada bir tane de güzel hatun çiçeğimiz var arkadaşlar. Bunu da sizlerle fide yapmıştık. Bakın böyle büyüdü, kocaman oldu. Ve şurada bebekler vardı. Yani şeyleri vardı, soğanları vardı. Bunlar da böyle büyümeye başladı. Bunlarda hiç sürgün yoktu arkadaşlar. Şunda ve şunda. Sadece bir tanesi birazcık sürmüştü. Şöyle bir şeydi. Bakın bu da büyüdü. Bir tane de şurada var. Şurada da inşallah bakın şu. O da sürecek. Yaprak çıkaracak yani. Ve şahane olacak. Bu saksımızı dolduracaklar bunlar. Ve çiçeği de zaten muhteşem, anlatılmaz bunun çiçeği arkadaşlar. Çiçeği çok güzel. Muhteşem bir çiçeği var. İnşallah hep birlikte takipte kalın. Hep birlikte görelim çiçeğini de. Ve şahane güzellik. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle takipte kalın. Abonelik ücretsizdir. Beğeni yorum yaparsanız mutlu olurum. Şahane güzellikleri kaçırmayın arkadaşlar. Çiçeklerini de görmüş olursunuz. Hangisinin nasıl çiçeği var. Evet, bu da tekrar açacak. Bu da içinden kırmızı kırmızı yeniden çıkaracak. Ve harika güzel bir görüntü olacak arkadaşlar. Ve mu- mu- muhteşem bir görüntü oluşuyor zaten. Bu uzayıp sarktığı zaman daha da güzel olacak arkadaşlar. Evet. Şurada ciğerimiz. Kırık kalbimiz. Kırık kalbimiz de çok tatlı böyle anneleri var. İki yavruları var bir sürü. Evet şöyle bakın. Bunlar da şöyle bir göstereyim. Hava bulanık arkadaşlar bugün. Evet. Hepsi şahane görünüyor. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.